Ay maşallah maşallah. Güzel kar yağıyor ya. <laughs> Allahu Ekber. Bugün 25 Şubat 2023 arkadaşlar. Yani doğru dürüst hiç kar yağmadı ama bu zannedersem koca karı derler ya, koca karı karı derler. Bizim Doğu Karadeniz'de. Aynı ona benziyor yani. Arkadaşlar, Almanya Berlin'den bugün günlerden cumartesi tüm takipçilerime selam gönderiyorum. Rabbim kimseye hastalıklarıyla test etmesin inşallah. Herkes sağlıklı yaşasın inşallah. Hasta olanlar da varsa Rabbim herkese hastalarına şifa versin kısa zamanda. Almanya'da gördüğünüz gibi böyle bir yer yani. Evet. Evet, kar şiddetini devam ettiriyor. Arkadaşlar. Güzel aslında kar yağıyor da belli olmuyor kamerada. Hallo.
Hallo.
Evet arkadaşlar. Az önce kar yağıyordu ama dedim size kar yağışını göstereyim ama maalesef telefonu çıkar, telefonu açana kadar kar da durdu. Yani gerçi bu aydan sonra da bu kadar kar anca, bu kadar hava çünkü sıcak.
Ay maşallah maşallah.